İrlandalı model Chloe Loughnan'la 2019 yılında yollarını ayıran Serdar Ortaç, çocuk sahibi olamadığın için burukluk var mı sorusuna yanıt verdi. Eski eşine sitem eden ünlü şarkıcı, "Hiç yok, şeytan görsün yüzünü, ondan çocuk sahibi olmadığım için kısmetliymişim" ifadelerini kullandı. Önceki gün Şile'de sahne alan ünlü şarkıcı Serdar Ortaç, basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Geçtiğimiz haftalarda Seçil Gür'le ilişkisini noktalayan Ortaç, eski eşi Chloe Loughnan hakkında çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. 51 yaşındaki şarkıcı eski eşine 700 bin Türk lirası nafaka ödediğini, Loughnan'ın buna rağmen kendisine dava açtığını ve evine haciz getirttiğini dile getirdi. Evlendikten sonra boşanınca erkeğin anası ağlıyor diyen Serdar Ortaç, "Ben hala nafaka ödüyorum, 700 bin lira, bitmiyor. Eve haciz de koydu, çay kaşıklarını alacak, her şey kadının elinde, yaşasın kadın hakları" ifadelerini kullandı. Erkeklerin evlenip boşandıktan sonra medeni kanun yüzünden kadına borcunun asla bitmediğini belirten Ortaç, "Belki 50, belki daha fazla bilmiyorum ama medeni kanun ve evlilik ortadan kalkacak" dedi. Serdar Ortaç, gazetecilerin çocuk sahibi olamadığın için burukluk var mı sorusuna ise "Hiç yok, şeytan görsün yüzünü, ondan çocuk sahibi olmadığım için kısmetliymişim" şeklinde cevap verdi. Geçtiğimiz günlerde borçlarının bittiğini söyleyen Ortaç, "Şu an sadece Chloe'nin açtığı dava var. Kendisinden hiç beklemezdim. Ne alacak? Kanepe mi alacak? Bence yapmaması gerekirdi" diyerek eski eşine sitem etmişti.